Merhaba herkese haftalar. İş yatırım günlük grafik. Yani son videosunu ne zaman yaptığımı da hatırlamıyorum. Üyelere özel bir video. Yeni bir üye arkadaşım istemiş. Üyelere özel videoyu herkese açık yayınlıyorum. Üye arkadaşlar kusura bakmasın. Yani çok video yapmak istemiyorum. Öbür türlü 14-15 oluyor. Benim için de zor oluyor. Vakit alıyor çok. O yüzden herkese açık yayınlıyorum. Bazen seçiyorum. Yani çok herkese açık yayınlamak istediğim bir şey olursa onlara söyleyeyim yani. Üyelere özel yayınlıyorum. Sadece üye arkadaşlar izleyebiliyor. <clears throat> Şimdi son videoyu ne zaman yaptığımı hatırlamıyorum. Tabii en son 2.50 desteğiyle izliyormuşuz. Kırılmış yukarı doğru oradan görüyorsunuz. Şimdi 2.50 majör destek olmuş burada. Önce onu söyleyeyim yani. Rezalet bir şey olur. Paranız vardır, nakitiniz vardır yani mesela. Bana bunu soruyorlar ya hisse nerede alınır? Ya hisse majör destek kırılmıyorsa alınır. Bu kadar basit. Gelirse majör desteğe bakarsınız. Dolar bazlı dipte alınır. Yani hani burada bilmiyorum örneği var mı da. Şimdi olay başka yerlere geliyor da söyleyeyim hani bana seviye sorarlarsa ben söylemiyorum arkadaşlar. Bir seviye kimseye söylemiyorum ama iş yatırımda bak şimdi 20 sent civarı değil mi? 20 sent 22 sent civarı küfelerin doldurulduğu alan. <clears throat> Şurada var. Bu doların çok volatil olduğu bir dönem. <clears throat> Katılamamış o şey 17 Aralık'ta hemen düzeltememiş. Şöyle göstereyim. Biraz daha büyüteyim. Nokta nokta olduğu için biraz grafik. Biz 17 Aralık'taydı değil mi KKM? 17 Aralık ya da 17 Aralık Cuma'ydı, özür dilerim. Cuma akşamı açıklandı. Tabi orada grafik değişiyor dolar günü kapatırken. Bu grafikler, bu sarkmalar, o sarkmalar ama hani oraya bir göz ardı ederseniz 20-22 sent bandının genellikle alımla karşılandığını görürsünüz. Şu anda da 23 sentte iş yatırım. Ha, bu aşağı kırılır mı? Yani kırılabilir. Onu söyleyeyim. Onun garantisi yok dolar bazlı grafiğinde ama hani genel olarak çok dibe yakınsa sol taraftan baktığınız zaman yani burada en rezaleti 11 sent olmuş, 13 sent olmuş iş yatırımda. Onu da söyleyeyim yani en kötü grafiğimizin en kötü tarafı bu. Yani majör destek hatlarına yakın şeyler biriktirilir arkadaşlar. Ne zamana kadar? Yani orada stop konur genelde majör desteğin altına. Bir miktar kısa vadeciyseniz. Orta uzunsanız çok önemli değildir. Altında alımlar arttırılabilir. Tabii bu yöntemler bunlar genel olarak. Yani inşaatta en kötü <clears throat> karşılaşabileceğiniz alan bu alan. Oradan bir akım başlatmış. Şeyi bilmiyorum yani senet günlük olarak da bildiğim, takip ettiğim bir senet değil, onu söyleyeyim. Biraz volatilitesi yüksek geldi son günlerde. Niye bilmiyorum. Bunun bir sebebi var arkadaşlar. Bir habere mi dayalı? Habere dayalı değilse yani bir tüccar eliyle yapılmış olabilir. Bir grup eliyle yapılmış olabilir bu grafik. Çok teşne değildir aslında yani teknik analizi, onu da söyleyeyim. Bu tür kulelerin olduğu grafikler. Yani ne tarafından olduğunu bilmek lazım. Senedi belki tanımak lazım. Sert alımlarla bakın son zamanlarda 3 lira desteğine doğru da yaklaştığını görüyoruz.
Çok hacimlenmiş. Onu da bilmiyorum sebebini. Bunlar bakın yani her 400 küsur tane senet var. Bilemem neden hacimlendiğini. <clears throat> Fazlaca da bir hacim yaratmış burada gördüğüm kadarıyla ama bir ilgi var. Yani bir şey var, bir işlem var. Burada 3 lirayı takip edebilirsiniz doğrudan. 3 liranın altına kırılıyorsa bu grafik, sert satılıyorsa dikkat etmek lazım. Muhtemel destek 2.75 ve 2.50 altında iki tane destek kademesi var. Bunlar kırılmadıktan sonra çok baş ağrıtmaz. Büyük ihtimal tekrar küfeler doldurulabilir orada. Kısa vade şey veremeyeceğim. Yani burada karda bir pozisyonunuz varsa, karda kapatmak istiyorsanız 3.33 olabilir. En yakın 3.30 civarları olabilir takip edebileceğiniz destek. Altına kırılıyorsa 3.30'un dediğim gibi kardaysa pozisyonunuz, karda ayrılmak istiyorsanız belki o kısma bakabilirsiniz. Direncimiz belli. 4 civarında, yani 4. İlle bunu 4.14 mü söylemek lazım? 4.15 mi? Öyle bakmanıza gerek yok dirençlere. Yani burada bir kule var. Bakın orada 4-10 aralığında satış gelmiş. Ağır bir satıcısı var o kısmın. Burası da yukarıda direnç. Son gün mumun, şimdi bu çok sevilen bir mum değil, onu söyleyeyim. Bu yaptığı mum genellikle ertesi seanslar satış getiren bir mumdur. Ama tepede olursa dönüş anlamına da gelebilir. Yani burası tepe bir alan olmadığı için mum iyi bir mum değil. Ama yani çok da ciddiye almaya gerek yok. Bu da çok teşne değil aslında diyorum ya, teknik analizi. <clears throat> RSI 85'e gelmiş. Ya işte diyorum 85, 90, 80'in üstünde RSI genellikle satılan RSI seviyesi. Ben satarım yani o RSI'da. Çok düşünmem. Yani yakındır. Orada olmasa bir gün sonra veya iki gün sonra muhtemelen önündeki günlerin bir tanesinde ciddi bir satış gelir. Şu an 53'e doğru gevşemiş RSI. 45'ten dönmüş. Bakın 45-55 hep bir denge seviyesi RSI'de. 55'in üstü alıcılı bir seviye işaret eder. Bana göre, benim yorumum öyledir. Genellikle 50 6 ve üstü olarak bakılır RSI ama ben hani 55-45'i biraz denge alanı görüyorum. Mesela burada bir gevşeme olur. 45'in altında da RSI sürüklenirse satıcıların ele geçirdiğini piyasayı söylemek mümkün böyle bir durumda. Bunların dışında anlatabileceğim bir şey yok. Yani diyorum çok teşne de bir grafiğe benzemiyor bir tarafından. Yani o son kule sebebini bilmiyorum. Yani durup dururken olan bir şeyse bir grup hareketi falan da veya bir tüccarın bir hareketi olabilir. Buna göre bir pozisyon tutmak lazım tabii. Herkese iyi haftalar.